Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir yol günlükleri bölümüyle karşınızdayım. Eve dönüyorum, işten çıktım. Saat 7 civarı. Hava güzel. Ay çok güzel gözüküyor. Silikon Vadisi'nde başka bir gün. Bugünün konusu adaletsizlikler ve eşitsizlikler arkadaşlar. Şöyle bir bisiklet yoluna girelim. Orada daha derinlemesine gireceğim konuyu ama yani genel bir üzerinde konuşalım istiyorum. Yani şu yaşadığımız dünyada neleri normal sayıyoruz aslında, hani çok anormal olan şeyleri bazen normal sayıyoruz. Sanki hep böyleymiş, hep böyle gidecekmiş, hep böyle olması gerekiyormuş gibi. Ama yani bazı doğrular var. Söylemek istediğim, en azından benim doğrularım. Yani adalet ve eşitsizlik, eşitlik daha doğrusu adalet ve eşitlik konusunda yani çok yol gitmemiz lazım. Sanki böyle ya bu normal olan buymuş gibi davranıyor insanlar. O da benim gerçekten çok garibime gidiyor. Zaten garibiz de. Neyse, şuradan bir girelim bakalım da şu bisiklet yoluna bir girelim. Burası bisiklet yolu ama arabalar olduğu için şey yapmak istemiyorum şu anda, böyle derinlemesine girmek istemiyorum. Daha böyle bisiklet yoluna girdiğimiz zaman, sessiz bir yere geçtiğimiz zaman biraz daha derinlemesine gireceğim. Öyle yani genel olarak YouTube işini de sevdim bu arada. Sesle alakalı birkaç yorum gelmişti. Yeni mikrofon aldım. Şu anda yaka mikrofonu kullanıyorum. Nasıl olduğunu söylerseniz, yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Öyle abi, beğeniyorsanız falan paylaşın, insanlar ya faydalansın. Çünkü güzel konular konuşuyoruz. İlim öğrenmeye çalışıyoruz, ilim paylaşmaya çalışıyoruz. Arkada da Aşık Veysel çalıyor, bilen varsa. Copyright olmuyor Aşık Veysel'de. Ben de onu çalmaya başladım. Güzel oluyor yani. Hem çok güzel şarkıları var. Hem çok manalı şeyler söylüyor bence. Yavaş abi. Yani bence hepimiz uzun ince bir yoldayız mesela, dediği gibi. Gidiyoruz bakalım, gündüz gelecek. Hop.
Şimdi neredeyse şeye geldik. Yavaştan ben bir konuşma hazırladım. Daha doğrusu işte yani konuları düşünüyorum. Ne yapsak, ne konuşsak falan diye. Ufak böyle hemen yapay zekayla falan hazırlıyoruz. Yani benim düşüncelerim ama yazıya dökülmesi falan yapay zekanın da yardımıyla oluyor. Yani arkadaşlar artık kullanın şu işi yani. Güzel bir şey. Gelişiyor, dünya değişiyor. Şu anda artık yani mesela bazı işleri direkt yapay zeka yapmaya başlayacak. Bazı değil, çoğu işi aslında yapay zeka yapmaya başlayacak yani. Bu yoldan gidip geliyorum. Bisikletimin şarj aleti kaybolmuştu. Daha doğrusu çalınmıştı. Onunla işte yenisini aldım. Peki. Aa, bugün bayağı kalabalık bu yol. Normalde bu kadar kişi olmuyor. Şöyle yavaşlayalım da insanlar geçsin. Ya bu bisiklet de çok güzel oldu arkadaşlar. Yani işe gidip geliyorum. <clears throat> Tamamını güneş paneliyle karşılayamasam da birçoğunu güneş paneli karşılıyor. Şimdi zincir bayağı ses yapıyor. Onu ben bir durayım da bir çözeyim o işi. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Çünkü şimdi gideceğim eve bakacağım. Arkadan sürekli tıkır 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 zincir sesi gelecek. En iyisi şöyle iyice sıkılaştırayım da o değmesin yani şu şeye, bir saniye. Siz de şöyle manzaraya bakın. Bak ay gözüküyor mu bilmiyorum, bakın.